Bu ne cüret, bu ne skandal. Tabii ki kutlayacaksınız. Aynı şey köprüdeki bayrak. Hangi lig bitmeden oraya bayrak asıldı? Göreceksiniz, en erken asılan bayrak en uzun kalan bayrak olacak. Niye? Bana sorarsanız İstanbul dışında hiçbir takımın bayrağı İstanbul'da asılmamalı. Ben bunu ilk seçildiğim zaman da söylemiştim başkanlara. Bizim bayrağımızı Eskişehir'de çekiyor muyuz İstanbul'da şampiyon olan bir takımın? Trabzon'da, Bursa'da çekiliyor mu? Şimdi bu da kendi başına her şeyi deşifre eden bir olaydır. Ya bunlar o kadar korkak ve akılsız ki bunu bile hesaplayamıyorlar. Zaten her